Tek bir ev ile köy arasında yer alan yerleşme türlerine köyaltı yerleşmeleri denir. Aşağıdakilerden hangisi köyaltı yerleşmelerinin oluşmasının nedenlerinden biri değildir? Engebeli alanların bulunması köyaltı yerleşme nedenlerinden birisidir arkadaşlar. Sanayi faaliyetleri değil, bununla ilgisi yok. Yaylacılık faaliyetleri köyaltı yerleşmelerinin nedenlerinden birisidir. Tarımsal etkinlikler, orman alanlarının topraksız köylülerce kullanılması yine köyaltı yerleşmelerinin e, nedenlerindendir. E, ama sanayi faaliyetleri bunlar arasında sayılamaz. Cevap B seçeneği. Aşağıdaki haritada bazı bölgeler numaralandırılmıştır. Bu bölgelerin hangisinde yerleşmelerin az olmasının nedeni olarak engebeli ve yüksek arazi yapısı gösterilemez? Evet arkadaşlar, A B, e, Amerika kıtasının batı kıyıları engebeli ve dağlıktır. Ee, Güney Afrika'da engebeli yerler buralardır. Güneydoğu Asya engebelidir. Ama dört numaralı yer ekvatoral bölgenin sıcaklığından ve yüksek neminden dolayı e, nüfusu seyrektir. Engebelilikten kaynaklanmıyor dört numara. Cevap D seçeneği. Aşağıdaki kentlerden hangisinin gelişiminde önemli ticaret yollarının üzerinde yer almasının etkili olduğu söylenemez? Şam ticaret yolları üzerinde, Napoli İtalya'da aynı şekilde ticaret yolları üzerinde, İstanbul, e, Xi'an aynı şekilde arkadaşlar. Ama Oxford arkadaşlar eğitimiyle, üniversitesiyle ön plana çıkmış bir kültür şehridir. Cevap D seçeneği. Yukarıdaki haritada numaralanmış alanlardan hangisinde yaz mevsiminde nüfusun artmasının nedenleri arasında yaz turizm etkinliklerinin gelişmesi gösterilemez? Evet. Yaz turizm etkinliklerinin gelişebilmesi için arkadaşlar deniz kıyısı olması lazım. Bir, ikliminin elverişli olması lazım. Bu yönüyle arkadaşlar Avustralya'nın e, Avustralya'nın bu noktası, Güney Afrika, e, sonra Güneydoğu Asya'daki denize kıyısı olan bu yerler ve bu tarafı İspanya, Portekiz tarafındaki bu yer e, e, en uygun nüfusun artmasının nedenleri arasında turizm önemli bir e, etkendir. Ama dikkat ederseniz e, daha kuzeyde yer alan e, dört numarada böyle bir şey söz konusu değildir. Cevap D seçeneğidir.
Öğrenci değişim programları ile başka bir ülkeye giden Cemil, arkadaşlarına bulunduğu ülke ile ilgili şu bilgileri vermiş. Oldukça dağlık ve engebeli bir bölge. Nüfusun büyük bölümü ülkenin güneyinde toplanmış. Kuzey bölümler çok soğuk ve buzullarla kaplı. Ee, İskandinav ülkelerinden bahsediyor arkadaşlar. Yaz e, geç gelir ve çok kısa sürer. Sahiller ılıman iklim ve balıkçılık nedeniyle e, daha kalabalık nüfusa sahiptir. Yani İskandinav ülkeleri, İsveç, Norveç, Finlandiya'nın olduğu bölgeyi tarif ediyor. Buna göre Cemil'in hangi ülkeye gittiği söylenebilir. Norveç bakın arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği. Bir bölgede yapılan ekonomik etkinlikler o bölgenin nüfuslanmasında önemli rol oynar. Buna göre aşağıdaki ekonomik etkinliklerden hangisinin yoğunlaştığı bir bölgede kalabalık nüfusun bulunması beklenmez? Şimdi tarım, madencilik, sanayi, ticaret buralar yoğunlaşırsa arkadaşlar bu faaliyetler nüfus aşırı kalabalıklaşır. Ee, ama yaylacılık bunun dışarısındadır. Yani yaylacılıkta ekonomik etkinliklerin hangisi diyor yoğunlaştığı bir bölgede kalabalık nüfusun bulunması beklenmez. Yaylacılıkta kalabalık bir nüfusun bulunması beklenmez. Cevap A seçeneği arkadaşlar. Yukarıdaki haritada numaralanmış alanların hangisinde yüksek sıcaklık ve kuraklık yerleşmeyi olumsuz etkilemektedir? Haritaya şöyle bir baktığımızda arkadaşlar dört numara Kuzey Afrika'daki çölleri işaretlenmiş. Çölleri gösteriyor. Ee, burada işte aşırı sıcaklık ve kuraklık yerleşmeyi e, olumsuz etkilemiş. Yani yerleşmeyi azaltmıştır. Cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Yukarıdaki kavram haritasında son bölümün aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanması doğru olur? Su kaynakları az diyor. Arazi düz. İklimin kurak ve yarı kurak olması. Yani arazi düzse su kaynakları da arkadaşlar azsa toplu yerleşmeler görülür kırsal alanlarda. Toplu yerleşmeler. Ee, cevap olarak da zaten E seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Toplu yerleşme cevap E'dir. Tarih boyunca insanlar iklimin uygun olduğu, su kaynaklarının bol olduğu ve tarım alanlarının geniş olduğu yerleri yerleşim merkezi olarak seçmişlerdir. Aşağıdaki, aşağıdaki alanların hangisi ilk yerleşmenin kurulduğu yerler arasında sayılmaz? Mezopotamya, Anadolu, Sarımsak ve Gökırmak Havzaları, Nil Vadisi, yani Orta Doğu coğrafyası, Anadolu, Mezopotamya buralar ilk yerleşmelerden. Ama, ama arkadaşlar İskandinav Yarımadası yani Finlandiya, İsveç, Norveç tarafları zaten iklim şartları olumsuz. Buralar ilk yerleşmeler arasında yer almaz. Cevap E seçeneği.
Genel olarak nüfusu iki bine kadar olan yerleşim birimlerine köy adı verilir. Türkiye genelinde fiziki veya beşeri faktörlere bağlı olarak kurulan köyden daha küçük yerleşmeler de vardır. Köyaltı yerleşmeleri adı verilen bu yerleşmeler farklı ekonomik etkinliklerin gelişimiyle birbirinden ayrılır. Aşağıdaki köyaltı yerleşmelerinden hangisi gelişen ekonomik etkinlik açısından diğerlerinden farklıdır? Ağıl, oba, kom, yayla. Bu yerleşmeler köyaltı yerleşmelerinde hayvancılık ön plana çıkmaktadır. Hayvancılığın yapıldığı bu yerleşmeler geçici özellik göstermektedir. Bağ evlerinde ise özellikle üzüm bağlarının etrafında kuruluyor. Daha çok tarım fonksiyonuyla öne çıkıyor. O zaman farklı olan tarım oldu. Diğerleri çünkü hayvancılıktı. B şıkkını doğru cevap olarak aldık.
Yukarıdaki konuşmalarda adı geçen öğrencilerin hangilerinin söz ettiği yerler geçici köy altı yerleşmeleridir? Bakalım. Ali, bizim köyümüzde yaz mevsimi geldiğinde hayvanlara otlak bulmak amacıyla yaylalara doğru göç başlar. Bu geçici köy altı yerleşmesi. Bunu işaretleyeceğiz. Beyhan, bizim oralarda ise insanlar genelde tarımla ve hayvancılıkla uğraşır. Bizim mezranın toplam nüfusu, mezradan bahsediyor. Mezra geçici köyaltı yerleşmesi değil arkadaşlar. Cemil, bizim oralarda yaz geldi mi şenlenir bizim oralar. Büyük kentin stresinden yorulan insanlar on beş yirmi gün gelir, yazlığında kalır. E, kışın ise bölge yeniden sessizliğe bürünür. Yazlık da yine arkadaşlar köyaltı yerleşmelerindendir. E, Ali ve Cemil'i işaretlememiz gerekiyor. Cevap E seçeneği.